İlk öncelikle e, iki bin yirmi dörde girdik ama daha günler oldu.
Merhabalar.
Sizin için nasıl başladı iki bin yirmi dört?
Ee, gayet güzel başladı benim için. Uludağ'daydım.
Hı hı.
Arkadaşlarımla geçirdim. Yani çok keyifliydi. Sakin başladı. Umarım da böyle sakin devam eder.
Uludağ'dan sonra şimdi Miami yolculuğu da başlıyor.
Evet.
Bildiğimiz kadarıyla e, neler olacak orada? Siz seçildiniz bu senede.
<laughs> Ya evet, e, ya çok heyecanlıyım.
Türkiye'yi temsilen aslında. <laughs>
İlk defa gideceğim Amerika'ya.
Hı hı.
E, Miami'de zaten e, küçüklüğümden beri hani Scarface'den olsun, Vice'de oyunlardan olsun çok sevdiğim bir yer. E, gezmek istiyorum ve bekliyorum, sabırsızlıkla bekliyorum.
Altıda çıkıyor.
E, Türkiye'yi temsilen de biz gidiyoruz e, partnerimizle Cömert'le. E, çok heyecanlıyım, bakalım neler olacak.
Yurt dışındaki e, dizilerin satılması özellikle Türk oyuncularımız da çok ön planda oluyor. Latin Amerika olsun, Güney Amerika olsun, İspanya olsun.
Evet.
Buralarda çok artık Amerika'ya kadar da uzandık. Bunun için neler söyleyeceksiniz?
Ya yani Türkiye için çok önemli şeyler bunlar, hani tanınma açısından, hani e, oyuncularımızın yurt dışına açılması amacında şey e, sebebiyle. E, çünkü çok iyi oyuncularımız var, çok iyi aktörlerimiz var. Yani bütün dünya izlemeli bunları bence.
Hı hı. E, oyuncularımız artık yurt dışında da ödüller almaya da başladılar efendim. E, sadece Türkiye sınırlarına kalmamaya başladık. Bunun için yorumunuz ne olacak?
Eee,
<laughs>
<laughs> Bunu söyleyebiliyor muyuz? Neyse söylemeyeyim de.
Söyleyelim, söyleyelim, söyleyelim.
Yok, söylemeyeyim. Hani e, tabii ki de oradan da takdir görmek, hani başka e, memleketlerden beğenilmesi, onlarda bir duygu uyandırmak, hani sizi takdir etmeleri çok önemli bir şey.
Hı hı.
Yani mutluluk verici. Umarım bana nasip olur bir gün.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yıllar.